Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'un reklam çekimlerinden kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.